Çağdaş Hukukçular Derneği Kadın ve Toplumsal Cinsiyet Çalışmaları Komisyonu'ndan Avukat Fulya Dağlı meslektaşım şu bilgileri paylaşıyor. Depremin ardından 1,5 ay geçmiş olmasına rağmen kadınların 6284 kapsamında başvuru yapabileceği emniyet bünyesindeki aile içi şiddet büroları faal değil. Burada görevli kolluk personeli bu konuda eğitimli değil. Karakolların nerelere taşındığına dair bilgilendirme yapılmamış ve hasbelkader yerleri öğrenilebiliyor. Bir işkence vakası nedeniyle ifade vermeye giden yurttaşa eşlik ettiğimizde Samandağ yolu üzerinde bir ortaokulun karakola çevrildiğini öğrendik. Bu ifadenin ardından görevli memurlara 6284 kapsamındaki tedbirleri alıp almadıklarını sorduk. Şu ana kadar 3 kadına kolluğun acil alabileceği tedbirleri verdiklerini, ancak bunları aile mahkemesine onaylatmak üzere götürdüklerinde Hatay Adliyesi bünyesinde görevli aile mahkemesinin faal olmadığını, bu görevi yerine getirebilecek hakimliğin de olmadığını belirten bir yazı ile kolluk geri gönderilmiş. Alo 183'ü arayarak sığınak talebinde nasıl bir prosedür izlediklerini sorduk. Hatay Şönim'e başvuru yapılabileceğini belirttiler. Fakat verdikleri iletişim numarasına maalesef ulaşılamıyor. Ayrıca birimlerini bir yere taşıdılarsa da bu konuda da bilgiye ulaşamıyoruz. Pratikte yalnızca kolluk üzerinden sığınak talebinde bulunabileceğini anlıyoruz diyorlar. Evet, depremden sonra kadına yönelik şiddet ve 6284'ün uygulamasıyla ilgili vahim bir tabloyla karşı karşıyayız. Bu arada bu kanunu savunduğu için, yani kadına yönelik şiddeti önlemek isteyen bir kanunu, mücadelelerle kazanılmış bir kanunu savunduğu için tehditlere maruz kalan Özlem Zengin'e de bütün ayrılıklarımıza rağmen geçmiş olsun.